Güzel bir kahvaltı hazırlamaya hazır mısınız? Ekmekleri fırında kızartıyorum. Bu şekilde üzerlerine tereyağı sürüyorum. <coughs> İsterseniz tereyağı ısıtıp sıvı bir halde veya sıvı yağda sürebilirsiniz fırçayla. Peynirimi ezdim. İçine bir miktar süt katıp güzelce marine ediyorum. Bunun nedeni de yoğurt kıvamına gelip daha rahat sürmem için. Zaten süt de ayrı bir lezzet kattığı için daha lezzetli oluyor. Şimdi bunu 3'e böleceğim peyniri. Biraz baharat katıyorum ama siz baharatları istediğiniz zevkte katabilirsiniz. Ben acı baharatlar karıştırdım. Nane, kekik, tuz, pul biber. Bu tarafa da susam, ceviz ezmesi, biraz da chia katıyorum. Burası da tatlı olacak, tatlı bölme. Gerçekten çok lezzetli geliyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Daha yağ oranı yüksek olduğu için çok proteinli ve çok lezzetli oluyor. Bu şekilde ekmeklerin üzerine güzelce sürüyorum. Ekmeklerimi hazırladım. Bim'den aldığım zeytini ince ince doğradım. Yeşil kesik zeytin. Bu şekilde üzerlerini zeytinle tamamen dolduracağım. Üzerlerine biraz daha vitamin versin diye chia atıyorum. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde fırına gönderiyorum. 180 derecede bu şekilde çok güzel ikinci kez kızardı. Ekmeklerim kıtır kıtır hazır. Şimdi sunuma geçiyorum. Ahşap sunumluklarım var bu şekilde. Hemen yeşil baharatlı zeytinleri ekliyorum. Yanlarına ikişer tane krebim, pardon kanepelerim. Dün kek yapmıştım. Birer tane kek. Bu külahlar hazır satılıyor arkadaşlar. Kullanım için çok güzel. Yenebiliyor da. Tabaklarınızın veya sunumluklarınızın batmamasını istiyorsanız kesinlikle kullanın. Birer tanesine peynir ekledim. Biraz meyve doğruyorum. Evet, doğradığım domatesleri ikinci külahlarıma boşaltıyorum. Bu şekilde rengarenk. Pestillerin hepsini kendim kuruttum. Bunlar şeftali ve kuru pestil. Kuru pestiller çıtır çıtır oluyor ince kuruttuğum için. Gevrek sevenler için kesinlikle videosu var sayfamda. Bu da erik pestilim. İçerisine susam atmıştım. Bunlardan da birer tane ekledim. Biraz da badem ve fındık ekliyorum. Bu şekilde bugünkü kahvaltımız hazır. Umarım beğenmişsinizdir.